Bir soru yapamadın, hemen uygulamaya girip çözümünü izledin. Hoca anlattı, sen de tamam ya bu soruyu yaparmışım dedin ve geçtin. Vicdanın rahat, konu kapandı. Ama burada kendimizi kandırıyoruz, gerçekten anlamış olmuyorsun. O an anladığını sandın çünkü hocanın tecrübesi senin soruyu basitmiş gibi anlamana sebep oldu. O soruyu 2 gün sonra gelip karşına koysam yine muhtemelen çözemeyeceksin. Peki ne yapacağız? Her soruda dakikalarca boğuşalım mı? Hayır. O zaman ne deneme biter ne de soru bankası. Size koçluk öğrencilerimde özellikle soruları çözüp geçen ama tam öğrenemediğini fark ettiğimde devreye soktuğum bir kurtarma planını anlatacağım. İsmi de Pazar Filtresi. Baştan söyleyeyim, bu sistemi birlikte çalıştığım her öğrenciye uygulamıyorum. Eğer öğrenci sorunun mantığını hızla kapıyorsa, zaten olayı çoktan oturtmuşsa çok da ekstra kasmaya gerek yok. Ama ne zaman ki öğrencimin çok soru çözdüğünü ama netlerinin buna paralel artmadığını görürsem, yani soruları yediğini ama sindiremediğini hissedersem hemen bu sistemi uyguluyoruz. Eğer sen de çok çalışıyorum ama soru kalıpları aklımda kalmıyor diyorsan bu teknik tam senin için. Sistemi 3 basit adımda hallediyoruz. Birinci aşama dijital depo. Test çözerken yapamadın mı? Gir uygulamaya, izle çözümünü, mantığını kap. Sonra hemen sorunun boş halinin fotoğrafını çek ve galerinde açtığın hatalar klasörüne at. Başka hiçbir şeyle uğraşmana gerek yok. At kenara, teste devam et. Hafta içi tek amacımız akışı ve tempoyu bozmamak. İkinci aşama pazar filtresi. Pazar günü geldi, aç o klasörü. Karşında hafta boyu biriktirdiğin sorular var. İlk soruya bak, kalem kağıt yok, sadece gözünle. Şunu soracaksın kendine: ben bu sorunun çözümünü hatırlıyor muyum? Zihninde işlemi kurabiliyorsan, mantığı oturduysa tebrikler. O soruyu halletmişsindir. Silip geçebilirsin. Üçüncü aşama: kalem testi ve kademeli geçiş. Baktın soruya ama çözüm aklına gelmiyor. İşte gerçek eksiğin burası. Videoyu izlemene rağmen unutmuşsun. Hemen al kağıdı kalemi, o soruyu çözmeye çalış. Hala mı çıkmıyor? İşte şimdi uygulamayı tekrar aç ama kuralımız şu: filmin sonunu asla izlemiyorsun. Hoca kalemi koydu, ilk formülü yazdı, işte dikim iki çekti ya. İşte orada videoyu durduracaksın. Hoca kapıyı açtı, içeri sen gireceksin. O ilk ipucunu aldın, gerisini sen getireceksin. Yine mi takıldın? 10 saniye daha izle, tekrar durdur. Yani videoyu bir çözüm aracı değil de böyle oyunlarda falan var ya, ipucu alıyorsun. Aynı o mantıkla ipucu butonu olarak kullanacaksın. Çünkü direksiyona sen geçmezsen asla araba sürmeyi öğrenemezsin. Peki bu yöntem size ne kazandıracak? Bir, hız. Hafta içi her soruda takılıp onlarca dakika kaybedip soğumayacaksınız, akışta kalacaksınız. 2. Gerçek teşhis. Hangi soruyu gerçekten öğrendin, hangisini izleyip geçtin? Pazar günü ak koyun kara koyun ortaya çıkacak. 3. Kişisel arşiv. Telefonundaki o klasör var ya, o senin kişisel soru bankan. Yani orada sadece senin yapamadığın sorular var. Tamamen sana özel. 4. Zihinsel kondisyon. Videoyu durdurup devamını kendin getirdiğinde beynin izleyici modundan çıkıp oyuncu moduna geçiyor. İşte o zorlanma anı var ya, asıl net arttırdığın kısım orası. Dediğim gibi bunu herkese uygulamıyorum ama izlediğini unutma hastalığın varsa ilacın bu. Bu videoyu kapattıktan sonra galerine gir ve YKS hataları diye bir albüm oluştur. Ve bugün yapamadığın ilk soruyu oraya atarak başla. Ha bir de Instagram hesabım falan var. Oradan da takip edebilirsin. Kendine iyi bak. Görüşürüz.